Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Umarım çok çok iyisinizdir. Umarım e, sabah uyandığınızda güzel bir şekilde güneşiniz doğmuştur ve e, mutlu bir güne merhaba demişsinizdir. Arkadaşlar bugün kına falı bakacağım sizler için. Güzel bir kına falı bakacağım. E, ne var ne yok her şeyi sizlerle paylaşacağım. Tabii ki de kolektife niyet alıyorum. Her zaman söylüyorum. E, kesinlikle bakımlarım da bireysel değildir. Bireysel bakım isterseniz e, açıklama kısmında bir link bıraktım. O linke tıklarsanız hemen benimle iletişim e, iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar bir de şunu da söylemek istiyorum. YouTube ailem lütfen e, şu makyaj kanalıma da bir el atsanız diyorum, bir destek verseniz diyorum. Onun da linki var. E, Gözde Öztürk yazdığınız zaman direktman çıkacaktır. Daha minik bir kanal, bin dört yüz e, tane arkadaşlarım geldi. E, görürseniz zaten o benim. Lütfen takibe alın arkadaşlar. Zor bir şey değil. Beni de kırmazsınız umarım. Evet, alma verme dengelerimizi güzel bir şekilde koruyoruz. Sizler bana abone oluyorsunuz. Ben de güzel bir şekilde falınıza bakıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Şöyle. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyorum ve falınızı açıyorum artık. Dilekler tutulsun. Oo. Şöyle göstereyim. Bütün sıkıntılar dışarıya atıldı. Artık sıkıntı falan beklemeyin. Ee, güzellikleri bekleyin ve çiçek açacak günler yakın bir zamanda olacak. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu sizin kına falınız, sizler için niyet ettim ve sizin enerjilerinizi baz alarak e, güzel bir şekilde kapattım. Öncelikle sevgili arkadaşlar, şöyle göstereyim. Dışarıya bir çift gözyaşı dökmüşsünüz. Yani iki gözünüzle e, hüngür hüngür ağlamışsınız ve çok canınız sıkılmış, çok üzülmüşsünüz. E, sizi üzen bir insan olduğunu hemen e, enerjisel olarak duru görümle hissedebildim bunu ve bu e, süreç kısa bir süreç olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü e, bir ihanet söz konusu, bir ayrılık söz konusu, e, bir yol ayrımı söz konusu aslına bakarsanız ama e, bu yol ayrımı çok fazla bir zamanı yok, bitecek, eminim bundan yana bitecek ve siz gerçekten çok e, sevinç yapacaksınız, muradınız gerçekleşecek. Şimdi öncelikle bir takım sıkıntılar üst üste gelmiş, maddi ve manevi olan sıkıntılarınız e, net bir şekilde sizi bulmuş.
Ve siz artık böyle çaresizliğe doğru e, ilerlerken bir haber alacaksınız ve bu haber gerçekten sizi çok sevindirecek ve çok mutlu olacaksınız. Yani ellerinizi açıp e, şükür edeceksiniz, dua edeceksiniz arkadaşlar. Biraz sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz ama bu sıkıntılı süreciniz yakın bir süreç içerisinde tamamıyla bitecek ve siz gerçekten çok sevinç yapacaksınız. Devam ettiğimde e, bir hasta insan var burada ve buna bakmakla yükümlüsünüz siz. E, sorumluluk sahibi sizin üzerinizde, yani siz sorumluluk sahibi olan bir insansınız. Tüm sorumluluğu, e, tüm bakımı sizin üzerinize yıkılmış olarak görebilmekteyim. Ama siz bundan gocunmuyorsunuz ve e, o kişiye yapmış olduğunuz her şeyin hayır olduğunu ya da öteki dünyada, ahirette sizin karşınıza çıkabileceğini net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. E, hanenizin içerisinde arkadaşlar bir dişil enerji hissedebiliyorum. Ve bu dişil enerji aslına bakarsanız olağan dışı bir varlıkla alakalı olduğunu söylemek isterim. Gece uykusuzluklarınız başlamış ve bu gece uykusuzluklarınızla birlikte terlemeler ve atılmalar, e, sindirim sisteminizde problemler, taç çakranızda yani tepe çakranızda bir sıkıntı, e, hiçbir şey yapmak istememek ve sinirlilik bir hal, e, agresif tavırlar sergileyebiliyorsunuz. Ve onu geçtim, sanki hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Yani oturup öylece düşünmek istiyorsunuz ve bu durum sizi artık e, sıkmaya başlamış, yormaya başlamış, bütün ilişkileriniz alt üst olduğunu görebilmekteyim. Size yapılan bir şeylerin olduğunu söylemek istiyorum ve bu e, yapılan durumlar, yapılan e, kötü blokajlar dönüp dolaşsın inşallah kendisini bulsun ama e, biraz böyle yeli size karşı vurduğunu görebiliyorum. Çünkü üzerinizde ya da hanenizde bir koruma e, ya da eşinizde bir koruma olabilir. E, çok fazla yüksek miktarda, çok yüksek dozlu bir e, büyü olmadığı için sadece ve sadece biraz yeli vurmuş geçmiş ve bunu hissediyorsunuz zaten. Dişil bir enerji bırakmış arkasında yapılan büyü. Yani dişil enerji, enerji bırakmış arkasında demem e, şu arkadaşlar, e, bir musallat bırakmış ne yazık ki. Bunu söylemek istemedim ama e, söyledim ne yazık ki. Bir huzursuzluk söz konusu ve bunu size yapan kişinin isminin içerisinde ya da soy isminde S harfi, A harfi, E harfi, R harfini net bir şekilde görebiliyorum. Bir tanesi varsa bile alın kabul edin, beyaz tenli olan bir insan bu. E, çünkü sıkıntı üstüne sıkıntı kurabilen, kendisiyle alakalı çok problemleri olan bir insan ve siz de başarısız olun ve aile ortamınız özellikle e, kötüye gitsin ve siz mutsuz olun diye yapılmış olan bir şey. E, önünüze taş koymaya çalışmışlar ne yazık ki, engel koymaya çalışmışlar her konuyla alakalı. Ama siz bunu e, hayatınızdan ekart edeceksiniz. Çünkü siz e, meditasyon yapan ya da hanenin içerisini temizleyen bir insansınız. Bunları yapmıyorsanız adaçayı lütfen yakın hanenin içerisinde tüm uğursuzluğu ve nusubeti alıp götürecektir. Eminim bundan yana.
Büyük bir e, adak görebiliyorum. Şu olursa eğer ben e, bu adağımı yerine getireceğim ve gerçekten çok rahatlayacağım diyorsunuz ve gerçekten bu adağınızı yerine getireceksiniz. Çok mutlu olacaksınız ve beklediğiniz haber daha e, uzak zamanda geleceğini aslında yakın bir dönemde sizlere gelecek ve beklediğiniz bu haber evle alakalı ya da bir kişiyle alakalı olan bir haber olacak. E, ciddi oranda çok ferahlı bir haber ve uzun zamandır beklediğiniz bir haber. İkili vadeler arasında e, sizin hanenizin tam ortasına yıldırım gibi düşecek, çok da ferahlayacaksınız. E, ben bu haberi bir erkekten alacağınızı görebiliyorum. Çok sevineceksiniz ve çok mutlu olacaksınız. Kapalı ortamda bir insan var. Bu bir e, cezaevi olabilir, işte başka bir yer olamaz. Bu bir cezaevi. E, beklediğiniz bir insan var, e, üzüldüğünüz bir insan var. Haksız yere e, suç işlemiş gibi gösterilmiş. Aslında başkasının suçunu ve günahını, bu kapanıyor bazen de arkadaşlar, ondan bakıyorum. Ses gidiyor ondan sonra. Ee, başkasının suçunu ve günahını ne yazık ki ortak olmuş. Bütün suç ve günah üzerinde kalmış. Bunun çıkışı olacak, beraat edecek kendisi. Devlet dairesinden güzel bir haberiniz var. En geç Haziran ayı diyebilirim bunun için. Nasip kısmetinizde bir daralma e, görebiliyorum ama bu açılmaya başlayacak artık. Hani böyle dar bir e, sokaktan girersiniz, o açılır ya yavaş yavaş, çıkmaz sokaktan girersiniz böyle yavaş yavaş açılır. Aynen o şekilde düşünün. Bir e, nasip kısmet ve bir hamle var ki mükemmel bir şekilde e, hanenize gelecek ve onu değerlendirmeniz gerekecek. Çok mutlu olacaksınız. E, ve onu değerlendirdikten sonra büyük büyük hamleler gerçekten yapacaksınız hayata karşı ve çok mutlu olduğunuzu da görebilmekteyim. Takıntılı bir eş var burada. Takıntılı bir sevgili de olabilir, nişanlı da olabilir. Resmen takıntı haline getirmiş ve e, sizi ciddi oranda üzen ve peşinizi bırakmayan, sizi rahat bırakmayan e, sıkıntılı bir insan. Bundan da kurtulacaksınız Allah izin verirse. Evle alakalı bir taşınma görebiliyorum ve bu taşınmayı yapacaksınız ama bir kişinin vasıtasıyla oluşacak diyebilirim. Benim kızların sesi arkadan gümbür gümbür gelebilir. E, çünkü çok küçük olduklarından dolayı ne yazık ki ne durdan anlıyorlar, ne yapmadan anlıyorlar. E, o yüzden artık kusura bakmayın arkadaşlar. O gümbürtüler benim kızlarımdan geliyor. E, rahatsız ettiysek sizleri affedin lütfen. Şu iki buçuk yaşında olan küçük Elif. O çok yaramaz, aşırı derece yaramaz. Ve o çok böyle e, koşturmayı falan seven bir çocuk olacak. O yüzden yani videolarımda sesi çıkıyor olabilir. Artık kusura bakmayın lütfen. Sizler de onun bir ablası, bir teyzesi, bir amcası, bir dayısı olabilirsiniz. Çünkü biz burada e, aileyiz artık. O yüzden çok fazla da gocunmuyorum yani.
Yabancı değilsiniz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir zaman dilimine geçiş yapmaktasınız. Ee, neden oflayıp pufluyorsunuz, devamlı bunalıma giriyorsunuz onu da anlamış değilim. Ama artık bu oflamalar, puflamalar, iş çekişleriniz ya da uzaklara dalmalarınız tamamıyla bitecek, emin olun. E, çünkü çok güzel bir hamle dediğim gibi yapacaksınız. Hayatınız birdenbire değişecek. Dua ediyorsunuz ya, avuçlarınızı açıyorsunuz, devamlı dua ediyorsunuz. Ve o dualarınız kesinlikle karşılıksız kalmayacak. Avuçlarınız e, boş dönmeyecek, emin olun bundan. Çünkü çok güzel böyle yollarınız çıkmış, paralarınız çıkmış, hamleleriniz çıkmış, e, yüksek miktarda paralar çıkmış. Ve ben şöyle bir şey görebilmekteyim. E, bir boşanma davası açılacak arkadaşlar. Ve bu boşanma davasından sonra bir miktar para geçecek elinize. Yani karşı taraf erteliyor olabilir, yokuşa sürüyor olabilir, e, sıkıntı yaratıyor olabilir. Ama e, bu yaptıkları ne zamana kadar? E, çok bir zamana kadar değil aslına bakarsanız. E, bir boşanma davası gerçekleşecek Mayıs'ın ortası ve sonları gibi. E, sizin elinize yüksek miktarda bir para geçecek. İlahi adalet e, tecelli edecek, bundan yana eminim. Evet, gayet güzel çıkmış. Kına falımız gayet güzel çıktığını düşünüyorum. Evet. Evet sevgili YouTube ailem, e, güzel bir kına falı baktım sizlere. Taklitlerim var biliyorum arkadaşlar. E, WhatsApp'tan yazıyorsunuz bana bazen. İşte yine kına falı bakmışlar ama sizin gibi olmuyor diye. Biliyorum arkadaşlar, benim gibi olmuyor. E, çünkü ben cani gönülden bakıyorum. Sizleri çok seviyorum. E, o insanlar izlenmek için veriyorlar, veriştiriyorlar. Yani ben kına falını ilk bakan benim YouTube'da. Ondan eminim. Hatta tarihlere de bakabilirsiniz. Ondan yana eminim. Ama kendileri bulmuş gibi yapmaları böyle beni sinir ediyor açıkçası. Ee, yani biraz daha böyle yaratıcı olabilirler, biraz daha e, bir şeyler bir şeyler olabilir. Ama yani insanların emeğini çalmak da bilmiyorum, pek de hoş değil açıkçası. Neyse, sizleri çok fazla tutmayacağım arkadaşlar. Sizlere doyum olmuyor çünkü ben doyamıyorum sizlerle konuşmaya. Ee, diyeceklerim bu kadar. Tabii ki kolektife niyet almıştık. E, güzelleri alın ve kabul edin. Kalbinize mühürleyin arkadaşlar. E, bireysel açılımları da bekliyorum. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarımı. Gelebilirsiniz arkadaşlar. E, linkleri bıraktım zaten. E, makyaj kanalımı da takip etmeyi unutmayın lütfen. Abone olun arkadaşlar. Lütfen diyorum sizlere. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgilerimle arkadaşlar.